Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkan Turan'da yine sizlerle birlikteyiz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Tiyatro oyuncusu, yazar arkadaşımız Utku Erişik Bey. Utku Bey hoş geldiniz. Merhabalar, hoş buldum. Ee, size ve sizin şahsınızda bütün Kanal B çalışanlarına e, ve aynı zamanda bütün sevgili izleyicilerimize e, ben de saygı ve selamlarımı sunarım. Çok teşekkürler. Bugünkü konumuz... Türk tiyatrosu, Cumhuriyet Dönemi Tiyatrosu ve günümüzdeki özel tiyatroların sorunları. Öncelikle tabii tekrar hoş geldiniz diyoruz. Çok yoğunsunuz, özel bir programdasınız. İsterseniz oradan başlayalım. Bize nereden şu anda katıldınız canlı yayına? Normalde İzmir'de yaşamaktayım ama bugün sizin yayınınıza Afyonkarahisar'dan katılıyorum. Çünkü kurtuluşumuzun 100. yılı bu yıl malum ve bununla ilgili Afyon Karahisar'da bazı kutlama etkinliklerine katılmak üzere Atatürk Düşünce Derneği Genel Merkez Yöneticileri olarak geldik. Ve bu ayki yönetim kurulu toplantımızı da Afyon Karahisar'da gerçekleştirdik. Hatta ben de şu an size Atatürk Düşünce Derneği'nin Afyon Karahisar Şubesi'nden e, bağlandım. E, ve güzel bir yayın olacağına da inanıyorum. Çok teşekkürler, selam ve sevgiler. Önce sizi tanıyalım Utku Erişik ve Buyurun, Kendinizi bir anlatın evet. isterseniz. Çok ee, şeyler evet. yapıyorsunuz. <laughs> evet, çok çok sağ olun. E, tiyatro sanayicisiyim. Aynı zamanda e, bir kültürel, sanatsal ve siyasal bir dergi olan Çözümleme Dergisi'nin hem sahibi hem de genel yayın yönetmeliyim. Bir yandan belgesel filmler hazırlıyorum. Hatta 5 bölümlük o görkemli kalpak ruhu adında... Kurtuluş'un belgeselini hazırladık arkadaşlarımızla birlikte. Hazırladım ve yönettim bu belgesel filmi. Aynı zamanda bu tarz içerikler de üretiyoruz. Yani sanatın olduğu her şeyde, her yerde mümkün olduğunca yeteneğimiz doğrultusunda aydınlığın sesini yükseltmeye çalışıyoruz. Evet, çok teşekkürler. Güzel bir giriş oldu. Evet, gelelim konumuz tiyatro. Genel eksel Türk tiyatrosu denince ne anlıyoruz? Şimdi bizim aslında en baştan şunu söylememiz gerekiyor. Aslında çok köklü bir yazılı ve sözlü kültürümüz var bizim. Bu aynı zamanda bizim dünyanın büyük ulusları arasında sayılmamız için yeterli bir neden. Çünkü uluslaşma süreci ve aynı zamanda da o e, insanların ulus kimliği kazanabilmesi için bazı gerekli olan e, koşullar var, tarih bu koşulları kendisi getiriyor. Ee, ve Türk ulusuna baktığımız zaman bu koşulları fazlasıyla yerine getirmiş. Uluslaşma sürecini evet. e, ve uzun yıllarda e, kazanmış olan, bunun çabasını, emeğini vermiş olan bir ulus, Türk ulusu. Dolayısıyla bu yazılı ve sözlü geleneği illaki e, değişik alanlarda yansımaları olmuş. Genelde tekerleme gibi kullanılır. E, kültür sanat, kültür sanat diye. E, aslında kültür e, ve sanat... Ee, çok başka öğeler kendi, alt başlıkları var ve e, burada e, önemli olan hiçbir zaman unutulmaması gereken evet ayrı birer başlık ama iki kardeş gibi düşünelim. Yani hem birbirinden ayrılamaz hem de birbirinin ihtiyacı olduğu zamanda yine birbirine sarılacak e, yine her zaman için kol kola dans eden iki ana unsur kültür ve sanat. Şimdi tam bu noktada işte geleneksel Türk tiyatrosu devreye giriyor bizim aslında ulusal olarak karakteristik özelliklerimizden bir tanesi. Dikkat ederseniz eskiden özellikle daha esnaf ve esnafların oluşturduğu çarşı ortamında sizlerin bizlerin küçüklüğünde bu daha çoktu. O çarşı ortamında dikkat ederseniz esnaflar birbiriyle takılırlardı, birbirlerine şakalar yaparlar, evet. birbirlerinin taklitlerini yaparlar, birbirlerine lakaplar takarlar. Bu aynı zamanda Türk insanının da bir bu anlamda yaratıcı mizah, tarafını da gösteriyor. Mizah tabi mizah, mizah zekasını gösteriyor. Hoş hoşgörü, yani dikkat ederseniz özellikle Müslüman ülkeler arasında e, bektaşi fıkrası gibi fıkraları olan yalnızca biziz. Yani biz e, dinsel bir boyuttan baktığımız zaman bile aslında mizah duygusunu e, esirgememiş ve buna gülmüş ama bunu tabii ki belli bir e, nezaket, belli bir hoşgörü çerçevesinde yapmış ve bununla birlikte de dünyaya Mevlana gibi, Yunus Emre gibi isimlerle hoşgörü mesajını da verebilmiş olan bir ulus. Dolayısıyla ulusal özelliklerin içerisinde geleneksel Türk tiyatrosu zaten kendiliğinden sanki bir ulusal karaktermiş gibi ulusun bir karakteristik özelliğiymiş gibi ortaya çıkmış bir şey. Hatta ve hatta daha da değerlisi biz bugün bazen bir tiyatro oyununu hazırlayabilmek için üzerinde aylarca yazıyoruz, çiziyoruz, toplantılar yapıyoruz. İşte bu işin yönetmenlik boyutu var, bu işin reji boyutu, hepsi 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 bir arada. Bazen aylar sürüyor ki izleyicinin karşısına çıkabilmemiz için provalarda ekleyecek olursak. Fakat geleneksel Türk tiyatrosuna baktığımız zaman dikkat ederseniz bunların hiçbir aşaması neredeyse bu şekilde yürümemiştir. Halkın içinden, kendiliğinden, kendi yaratıcılığıyla doğurmuştur. Ve aynı zamanda da yine kendi özellikleri, yani bunu şöyle tanımlamak gerekiyor. Aslında geleneksel tiyatro her ulusun bir geleneksel tiyatrosu vardır. Kimisinde güçlüdür, kimisinde zayıftır. Fakat hani deriz ya, bu hani bir yemek yeriz ya da bir içecek içeriz. Yeni bir içecektir bizim için yeni bir yemektir. Hani deriz ki Türk damak tadına yakın ya da bu Türk damak tadına uymuyor deriz. Çünkü bizim damak tadımız vardır örneğin genelleyebileceğimiz tabii ki. Bu evet. aynı zamanda da geleneksel tiyatro içinde geçerlidir. İşin şaşırtıcı tarafı bugün değme yazarlara taş çıkartacak kadar sağlam e, eserler ortaya konulmuştur. Yazanı çizeli belli değildir. İşin evet, anonim tarafı... olmuştur. Anonim olmuştur, üzerinde aylarca çalışılmamıştır. Bazen doğaçlamadır ki doğaçlamanın bu kadar güçlü olduğu e, nadir ülkelerden bir tanesi de yaşıyor. Burada saptama Biz yapmak de... isteyeceğim müsaadenle. Kör, köy seyirlik oyunları var, orta oyunlarımız var, hacıvat karagözümüz var, meddallık var. Hepsi bu zenginliğimiz değil mi Utku Bey? Tabii ki. Şimdi bunların her biri farklı e, teknikler gerektiren, bazen farklı malzemeler gerektiren, bazen farklı oyuncu karakteri isteyen yani evet. her iyi tiyatro sanatçısı ya da her iyi meddah bir Karagöz acıvat bir gölge oyununu yapacak diye bir şey yok. Ama Karagöz acıvat oyuncusu da yani o gölge oyun gölge sanatçısı aynı zamanda çok iyi bir meddah olacak diye de bir şey yok. Çünkü bunlar farklı alanlar, farklı teknikler, farklı karakter, oyuncu karakteri isteyen, farklı yetenekler isteyen dallar. İşin e, bizim için gurur duyulası tarafı bunların her biri uzun yıllar boyunca e, ciddi bir şekilde halka sanatsal hazzı yaşatmıştır. Yani bugün evet köylerimizde bir meddaha rastlamıyoruz ya da Karagöz Hacı var, Ustası neredeyse e, azaldı. E, evet. Azaldı maalesef yok denecek kadar az diyebiliriz. E, bazı e, türler artık ölmeye hani tabiri caizse nesli tükenmeye başlamış durumda. Fakat bunlar bir halkın, özellikle de burayı vurgulamak istiyorum izninizle sarayın İstanbul'da kendi sanat çevresini yarattığı ve gitgide halktan koptuğu bir ortamda dikkat ederseniz Anadolu kendisini sanatsız bırakmamıştır. Anadolu bağlamasını çalmıştır örneğin. Anadolu kendi müzik aletleriyle müziklerine de, müziğine devam etmiştir. Anadolu kendi gelenekleri içerisindeki ritüelleri hiç aksatmamıştır Fıkralarını ve işte anlatmıştır. daha da Çığlığını hep Fıkralar, atmıştır. Evet. Fıkralarla anlatmıştır. Bölgesel her şey değişebiliyor Türkiye'de. Örneğin bir akşam benim Karadeniz'de Ordu'da oyunum vardı. Ertesi akşam Gaziantep'te oyunum vardı ve Ordu oyunundan sonra biz ekip olarak hemen yola çıktık ve Gaziantep'e indik 13-14 saatte. İnanın e, yurt dışında birçok ülkeyi gezdim. Bir ülkede 13 saatlik bir araba yolculuğunda ancak bu kadar insanların yüzleri, konuşma biçimleri, yediği yemekleri, her şey her şey ancak bu kadar değişebilir. Bu Anadolu'nun rengi, zenginliği zengi, kesinlikle evet. bu. O yüzden bu e, geleneksel tiyatroya baktığımızda da Anadolu'nun güneyi bambaşka bir karakter. Anadolu'nun kuzeyi, doğusu, batısı bambaşka karakterler üzerinden yürümüş. Konuşma biçimlerine yansımış. Bu meddaların yaptığı esprilere, şakalara varana kadar değişiklik göstermiş. Çünkü e, örneğin batıda yaptığı bir şaka doğuda yanlış anlaşılabiliyor. Ya da doğuda yaptığı bir şaka evet. batıda yanlış anlaşılabiliyor. O, bu, bu kadar hani e, renkli ve aslında bu geleneksel tiyatroyu besleyen de ana unsurlardan başlıcası diyebileceğimiz Anadolu toprağının zenginliği. Evet ben burada söze gireceğim müsaadenle. Darul İstanbul Şehir Tiyatrosu adını alıyor ve sahneler artıyor. Bu arada tabii halk evleriyle köy enstitülerinin tiyatroda zirve yaptığı dönemler. Ne diyeceksiniz? Cumhuriyet'in ile Türk tiyatrosu nasıl bir değişime uğradı? İsterseniz biraz buraya geçelim. Evet, e, tam anlamıyla bir devrim yaşandı. Yani Mustafa Kemal bu topraklara bir geldi, pir geldi. E, o da her alanda... Yani e, İstanbul'da yaşadığım dönemlerde Kadıköy'de Moda'da dolaşıyorum. Moda e, Deniz Kulübü'nü görüyorum. Diyorum ki yani e, bunu... Atatürk kurmamıştır herhalde diyorum içeri bir giriyorum Atatürk 1935. Bambaşka alanlar işte arkeoloji alanı bambaşka evet. yürümüş bir bilim kısmı bambaşka. Şimdi Mustafa Kemal'in 1930 yılında söylemiş olduğu çok güzel bir sözü vardır. Bu benim de sevgili hocam bende emeği çok fazladır Atile İlhan'ın bana bir anlamda aşıladığı ışıklardan ateşlerden bir tanesiydi. O da fikirler ve devrimler sanatla yayılır sözü Mustafa Kemal'in. O yüzden yeni yepyeni bir devrim bir cumhuriyet devrimi ve yok olmaktan son anda kurtulmuş bir ulus e, yepyeni bir ülke yepyeni bir bürokrasi yepyeni bir cumhuriyet tabii ki fikirler ve devrimler sanatla yayılır diyen Mustafa Kemal bu anlamda sanatı her zaman önemsemiş her zaman gerekli saygıyı göstermiş gerekli yatırımı sanata e, yapmıştır. Bunlardan bir tanesi bir alanda tiyatrodur. Şimdi burada size çok enteresan bir bilgiden bahsedeceğim. 1933 yılı e, Cumhuriyet'in 10. yıl kutlamaları yapılacak. E, öyle bir güne sıkıştırılmamıştır. Yani 29 Ekim 1933'e sıkıştırılmamıştır 10. yıl kutlamaları. Evet. 1933 yılının tamamına yayılmıştır. Ve Ankara'dan bir genelge gönderilir bütün valiliklere. Madde madde 10. yıl kutlamalarının şehirlerde nasıl yapılacağının programı belirtilmiştir. Bu maddelerden bir tanesi inanır mısınız? Diyor ki Yarım Osman adlı tiyatro oyununun valilikler tarafından oluşturulacak ekiplerce bir yıl boyunca o vilayete bağlı olan bütün köy ve kasabalarda oynatırılması. Şimdi bir tiyatro oyununun bir yıl boyunca 10. yıl kutlamaları kapsamında köylerde, kasabalarda oynattırılması isteniyor valiliklerden. Oyun şu, yarım Osman. Şimdi dikkat. Osman bir köyde ırgat oyunda. Ve Osman ırgatlık ederken bir haber geliyor. Çanakkale'de savaş başladı diye. Çanakkale savaşı başladı diye. Osman bütün kazmayı küreği bırakıyor. Çanakkale cephesine koşuyor oyunda. Savaşıyor, düşmanı yeniyor, tekrar köyüne dönüyor. Köylüler soruyorlar, hele Osman anlat hele, nasıldı Çanakkale, nasıldı cephe? Diyor ki, şş, bundan sonra diyor, hiçbiriniz bana Osman demeyeceksiniz. Ne diyeceğiz? Sen Çanakkale'ye cepheye giderken Osman'dın, şimdi ne oldun? Diyor ki, ben diyor doğru Çanakkale'yi kazandım, ama Çanakkale cephesi Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden yalnızca bir tanesiydi. Ee, biz savaşı kaybettik. Dolayısıyla da diyor ben bağımsızlığımın yarısını Çanakkale'de bıraktım da geldim. O yüzden bundan sonra bana yarım Osman diyeceksiniz. Köylüler şaşırıyorlar. Yarım Osman aşağı, yarım Osman yukarı. O yarım Osman köyde gene ırgatlığa devam ediyor. Fakat köyde bir tane ağa var. Bakın şimdi 1933'te 10. yılda köylerde oynattırılan oyunun oyundaki mesajlara dikkat buyurunuz. Evet. Oyunda köyde bir a var. Osmanlıların, yarım Osmanlıların emeğini çalıyor, mahsulünü çalıyor, toprağını çalıyor ve yarım Osman köylüleri örgütlüyor ve ağayı köyden kovalıyorlar. Sonra artık toprak köylünün e, mahsul köylünün, emek köylünün, emeğin karşılığı köylünün ve hemen arkasından bir haber geliyor. Bu sefer milli mücadele başladı diye. Yarım Osman yine kazmayı küreği bırakıyor toprağın bırakıyor. üzerinde. Cephe. Koşuyor. Koşuyor Cephe milli mücadeleye. Yine savaşıyor. <laughs> yine kazanıyor. Dönüyor köye. Köylüler soruyor, soruyorlar. Hele Yarım Osman anlat hele. Nasıldı milli mücadele? Cephe nasıldı? O da diyor ki şşş Bundan sonra hiçbiriniz bana yarım Osman demeyeceksiniz. Aa ne diyeceğiz? Çanakkale'ye gittin Osman döndün yarım Osman. Milli mücadeleye gittin yarım Osman. Şimdi ne oldun? Osman. Diyor ki ben diyor Çanakkale'de yarıda kalan, yarım kalan bağımsızlığımı milli mücadelede tam yaptım da döndüm. Bundan sonra bana tam Osman diyeceksiniz diyor. Evet. Şimdi ...bir tiyatro oyunuyla verilen mesajlara lütfen dikkat buyurun. Emperyalizm, anti-emperyalizm, bağımsızlık, Feoda tam Feodalizm. bağımsızlık, feodalite var ve diyor ki... ...peki köyünde senin ağ varsa feodalite var, peki diyor bunu nasıl yıkacaksın, örgütleneceksin diyor. Oyunda köylüler örgütleniyorlar. Şimdi ben bunu anlatıyorum, bir tiyatro oyununda da anlatıyorum... Ee, örneğin bana soruyorlar. Utku Bey gerçekten yani böyle bir genelge var mı? Var kardeşim diyorum. Gerçekten bu böyle bir oyun. Bunları mı anlatıyor? Evet kardeşim. Peki diyorlar Utku Bey nasıl olur yani? Olur kardeşim diyorum. Eğer o genelgenin altında Gazi Mustafa Kemal imzası varsa, varsa her olur. şey olur canım kardeşim. İşte tam ben bu noktada ona değinecektim zaten. İşte Türkiye'de Cumhuriyet'in tiyatronun modern ulus inşaatına katkısı budur, değil mi Utku Bey? E, kesinlikle ve tabii ki ve tabii ki anmazsak, söylemezsek e, yarım kalır böyle bir konuda Türk kadınının gerçek anlamda sahneye özgürce çıkışı ve hatta teşvik edilmesi yine Cumhuriyet ve Mustafa Kemal sayesindedir. Normalde bizim öz kültürümüzde kadın baş tacıdır. Geleneksel tiyatroda kadın ikinci sınıf asla değilken birdenbire araya bir süreç giriyor. Kadın ikinci sınıfa hatta Nazım'ın söylediği gibi sofrabızda öküzümüzden de sonra gelen sıraya kadar düşüyor. İşte kadını tekrar baş tacı yapan, o sahneye çıkartan ve o sahnede onun bütün yeteneklerini, kimliğini, kişiliğini sergilemesine izin veren Cumhuriyet olmuştur. Mustafa Kemal olmuştur. Hatta İzmir'de yaşadığım için İzmir'de geçen ilginç ama önemli bir ayrıntıdan daha bahsetmek isterim. Lozan Antlaşması'nın imzalanmasından 4 gün sonra Paşa İzmir'e gelir. Ee, Çanakkale'de bölük komutanlarından Cemil Bey vardır. Çanakkale'de üst teğmen olarak bölük komutanlığı yapmıştır. Cemil Bey Türk sinemacılığında önemli bir yere sahiptir. Öncülerindendir. Hatta soyadı kanunuyla birlikte de Filmer soyadını almıştır. Cemil Filmer. İzmir'de e, Tan sinemasını satın almıştır Cemil Bey Fakat e, devrimin Simge ismi olarak Mücadelenin, milli mücadelenin merkezinin Simge e, ismi olarak Şehri olarak Ankara adıyla Değiştirir. Ankara sineması yapar İzmir'deki sinemanın adını. Evet Atatürk'ün Lozan Barış Antlaşması'ndan 4 gün sonra İzmir'e geldiğini duyan Cemil Bey hemen gider. Çünkü Mustafa Kemal'in bir Charlie Chaplin hayranı olduğunu biliyor Cemil Bey. Şarlo hayranı olduğunu biliyor. Ve Şarlo'nun da yeni bir filmi gösterime girmiş o günlerde. Paşa'yı o Ankara sinemasına o Şarlo'nun Şarlo idama Mahkum adlı filmi izlemek üzere çağırır, davet eder. Paşa bu. Yani onu büyük yapan e, e, değerlerden, erdemlerinden biriydi. Bu tip sanatsal davetleri asla kaçırmaz ve zamanında gelir. Gider Mustafa Kemal. ha. Bu arada denir ki Paşa'nın sinemaya geleceği bildirilmesin, duyurulmasın ki e, hı izdam yaşanmasın. Fakat yine de karakollara tedbir alınsın diye haber verilince ister istemez haber yayılır halk izdiham halinde Ankara sinemasının önüne yığılmış. Mustafa Kemal gelir tezahüratlarla karşılarlar İzmir'de iki çeşmelik bölgesinde. Paşa içeriye girer kendisi için ayrılan koltuğa yerleşir fakat kafasını çevirip bir bakar salona salonda bir tane kadın yok. Hepsi erkek izleyicilerin. Evet. Hemen Cemil Bey'i yanına çağır. Der ki Cemil Bey neden salonda bir tane bile kadın yok? Cemil Bey der ki, efendim e, kadınlar matinesi sadece haftada bir gün, o da çarşamba günleri matine saatinde, gündüz saatinde. E, bugün çarşamba olmadığı için haftanın diğer günleri kadınların erkeklerle birlikte sinemaya, tiyatroya girmesi yasak. O yüzden de e, içeriye alamadık. Paşa, yaveri Muzaffer'i çağırır, Muzaffer der, gidin çardaki bütün kapıları açın, ve dışarıda kaç kadın varsa hepsini içeriye Hepsi alalım. Içeri girsin. Kadınlar içeriye girerler ve ilk defa kocalarıyla erkek kardeşleriyle nişanlılarıyla kendi oğullarıyla birlikte oturup Yan bir yana. filmi izlerler. Ve o günden sonra artık tiyatro salonlarında da sinema salonlarında da kadınlar erkek Hitler'le birlikte izlemeye başladılar. Bakın sadece Lozan'dan dört gün sonra yaşanan devrimdir bu. Sessiz sedasız bir devrimdir. Yani öyle paldır küldür bağırla çağırla gelmemiştir. Uzun uzadıya diye tartışılmış konuşulmamıştır. Kendiliğinden kadınla erkek yan yana oturmalı mıdır? Oturmalıdır. O halde o sessiz devrim İzmir'de yapılmıştır örneğin. Kadınların sanatın hem izleyicisi olması sanatın içerisinde yer almasının e, bizim tarihimizde tek bir karşılığı var. O da 29 Ekim 1923. Evet. Peki Utku Bey, ben buradan programın sonuna yaklaşıyoruz. Çok güzel bir sohbet. Sizinle sohbet bitmez tabii. Daha sonra yeni programlar Çok yaparız sık. ama günümüzde özel zaman. tiyatroların konumu ve yaşadıklarını ve sizin yeni projelerinizde kısaca bahsetmenizi rica edeceğim. Bu arada da Haldun Taner'den bahsetmek istiyorum. Galatasaray Lisesi'ne Mustafa Kemal Atatürk'ün 1935-31 yılında ziyarete geldiğindeki heyecanı anlatıyor. Ve daha sonra ikinci gelişindeki ikinci heyecanı anlatıyor. Tabi orada o kadar güzel şeyler var ki anılarda siz de biliyorsunuzdur. Bütün sınıfları tek tek geziyor. Sohbet ediyor öğrencilerle. Ve işin enteresanı içtiği kahve fincanları ilkinde 31'de gittiğindeki yıkanarak müzeye konuyor. İkincisinde telvesiyle konduğu söyleniyor. Haldun Taner yazmış. Bu arada da anekdotu sizinle paylaşmak istedim. İnsana verilen değer, öğrenciye verilen değer ve Atatürk'e verilen değer. Evet, buyurun Tabii söz sizde. Şimdi Galatasaray Lisesi'ni üç ya da dört sefer yanlış hatırlamıyorsam ziyarette bulunmuş Paşa. Şimdi bunun sebebini sordukları zaman işte Galatasaraylı mısınız hani o yüzden mi diye Ha, hayır diye yanıt verir. E, hatta der benim mevkimde olan insanların tuttukları takımlarını açıklamaması da e, bir anlamda iyidir, doğrudur der. E, kendilerine, kendisine inananlara, inananlar arasında bir ayrımcılık yap yapılmaması için der. Benim çocuklar der buraya gelişimde sık sık ya gelmek istememde tek bir neden var. Ben buraya geldiğim zaman Galatasaray Lisesi'nin koridorlarında tevfik Fikret'in Ayak seslerini duyuyorum. Onun kokusu geliyor burnuma der. Biliyorsunuz tam bir Tevfik Fikret hayranıdır. Evet. Hatta der ki e, bu bedenimin babası Ali Rıza Efendi, hislerimin babası Namık Kemal, fikirlerimin babası, babası. Ziya Gökalp. Fakat ben devrim ruhunu ben Fikret'ten aldım evet. der. Evet. Evet. Çok güzel bir söz. Peki sonuna geliyoruz programımızın. Kısaca isterseniz özel tiyatronun bugünkü sorunlarını ve sizin yeni projeleriniz var onlardan bahsedelim. Ben programımızı kültür panosuyla kapatacağım. Ayrıca hediyeciğimiz biraz tiyatro kitabı var. Temel düzeyde tiyatro ilk adım Mervan Tapınç'ın. Bunu soracağımız soruya hediye edeceğiz. Ayrıca sizin de bir sözünüz var. Sizin kitaplarınızdan evet. birini sizin sorduğunuz soruya doğru cevap veren seyircimize o kitabı da siz hediye edeceksiniz. Evet buyurun söz sizde. Evet. Ee, son olarak şöyle tabii ki bundan sonraki yayınlarda da ne zaman isterseniz memnuniyetle katılırım. Ee, özel tiyatroların e, en büyük yaşadığı problem e, özellikle şu son 3 e, yıl diyebileceğimiz bu pandemi sürecinde gerçek evet. birer yara, gerçek birer darbe aldılar ve karşılığı hiçbir devlet desteği gelmedi. Yani şöyle ki e ben Alman tiyatro sanatçısı arkadaşlarımdan da biliyorum. Çünkü pandemi öncesine kadar 6 ay Almanya, 6 ay Türkiye şeklinde tiyatro projelerimi gerçekleştiriyordum. Oradaki tiyatro sanatçılarına devletin verdiği desteğin ne boyutta olduğunu biliyorum. Bir de Türkiye'de sessiz sedasız iflas ederek kapanan bir dolu özel tiyatro Maalesef. oldu. Ee, basına bunların çok azı yansıdı yarın bir gün gerçekten tiyatro sezonu e, artık bütün pandeminin etkisinden kurtulmuş bir şekilde başlayacak olursa eğer orada örneğin diyeceksiniz ki ya bir tiyatro şöyle bir tiyatro grubu vardı şöyle bir özel tiyatro vardı ben oyunlarını her zaman keyifle izliyordum ee, acaba ne zaman yeni oyunları çıkar gelirler diye Aa, bir bakacaksınız ki o tiyatro çoktan kapanmış iflas etmiş gitmiş yani özel tiyatroların ciddi bir şekilde mali problemleri var memlekette. Ee, şu an bu mali problem o sürdüğü müddetçe ve devam ettiği müddetçe zaten yeni eserler üretilmesi imkansız hale Çok geliyor. Son. Çünkü her şey para. Yani günlük hayatımızda biz nasıl ki evden dışarı adım attığımızda her şey paraysa, ee, bir tiyatro oyununun ortaya çıkarılması ya da bir özel tiyatronun e, şirket anlamında ayakta tutulabilmesi, ticari anlamda ayakta tutulabilmesi için de çok büyük zorlukların olduğu bir dönem. Düşünebiliyor musunuz? Bir turneye çıkacak olsanız aynı e, mazot, aynı benzin e, ücreti sizin için de geçerli. Dolayısıyla bu neye yansıyor? Maliyete yansıyor. Bu oyun biletlerine yansımak zorunda kalıyor. Oyun biletleri e, yüksek geliyor artık izleyicilerin bir çoğuna cihaklılar Dolayısıyla bir kısır döngü ve bu kısır döngünün içerisinde günler geçtikçe sanki bırakın geleneksel tiyatronun kaybolmasını günler geçtikçe bugünkü özel tiyatroların bile birçoğunu artık bitme noktasına geldiğini üzülerek dile getirmek zorundayım özel bu bunlar tabii çok gerçekler onları ayrıca detaylı konuşmak lazım ama senin güzel projelerin olduğunu biliyorum, duyuyorum. İstersen kısaca bunlardan bahset, sonra da sorumuzu sor, programımızı kapatalım birlikte. Evet, bu yıl şimdi üç projemiz var. Bir tanesi Zuhal Olcay'la birlikte sahne aldığım Ferhat Livaneli Orkestrası Zuhal Olcay ve benim sahne aldığımız Nazım'ın şarkıları. Nazım Hikmet şiirlerinden bestelenmiş şarkılar evet. ve o şarkı aralarında da ben Nazım Hikmet'ten şiirler okuyorum, anılar anlatıyorum. İkinci e, projemiz e, Ferhat Liwanli orkestrasıyla birlikte benim sahne aldığım bir proje. Onda da e, çoğunluğu Zülfü Livaneli'ye ait olmuş ait olan şarkıların e, hikayeleriyle birlikte benim anlattığım Ferhat Livaneli orkestrasının da çalıp bu şarkıları söylediği bir proje. Üçüncüsü de e, Bodrum Belediyesinin e, ve Bodrum Deniz Müzesi'nin e, girişimiyle hazırladığım ve sahnelediğim tek kişilik, bir Merhaba Yaraşır adlı Halikarnas Balıkçısı'nı canlandırdığım bir e, tiyatro. Birkaç düşünce düşüncelediğimiz projemiz daha var. Onları da bir sonraki yayına katıldığımız zaman anlatırız. Evet Şimdi e, soruya mı geçelim peki? Evet çok tabii sorunuzu alalım. Ben programımızı kültür panosuyla kapatacağım. Tamamdır. E, evet sonunda kitap hem de iki kitap armağanı olan e, sorumuz şu. 2008 yılında UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel mirası temsili e, temsil listesine alınan geleneksel Türk tiyatrosunun dalı hangisidir? Evet. Çok teşekkürler Utku Bey katıldığınız için. Tekrar yeni bir programda sizinle buluşmak isteriz. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Evet ben sorumu yineliyorum. Sorumuzu 2008 yılında UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel miras temsil listesine giren Genelizler Türk Tiyatrosu'nun hangi dalıdır? Bunu mail adresimize gönderen iki seyircimize hem bu biraz tiyatro kitabını Başkent, Dergi, Başkent Üniversitesi dergisiyle beraber bütün dünyayla ayrıca Utku Bey'in de kendi göndereceği kitabı iki seyircimize hediye edeceğiz. Değerli Kanal B izleyicileri programımızın sonuna geldik. Ben Kültür Panosu ile programımızı kapatıyorum. Kapadokya'da festival var. City Festival 22. Peril Ozanlar Vadisi'nde 16-18 Eylül'de sürüyor. Levent Yüksel ve Cem Adrian konserleri. Yine Bir Baba Hamlet oyunu Şevket Çoruh ve Günay Karacaoğlu'nun oynadıkları Emre Heran'ın yönettiği 8 ödüllü oyun 17 Eylül Cumartesi 21'de İzmir Suat Taşer Açık Hava Tiyatrosu'nda. Konser olarak da Tuğba Yurt'un İzmir Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda 25 Eylül Pazar 21'deki konserini sizlerle paylaşmak istedim. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum.